Gürbüz Güller, Haydar Çorum, İshak Gündoğan, Özkan Alp, Kadir Bozkurt,
Mazeretli. Yok. Yok.
Menderes Durgut, Hüseyin Çam, Zeynep Güneş, Erdal Şanlı, Nihat Çuhadar, Aydın Ünlüce, İbrahim Arslan, Figen Kahya burada, Nuray Akçasoy, Erdoğan Aydoğmuş, Hasan Ünal, Mustafa Önder, Muharrem Kiremitçi, Can Özkara, Halis Şen, Ünal Şen, İhsan Ceran, Murat Erginbaş, Dursun Büdür, İrfan Genç, Osman Gürnaz, Mustafa İmre, Murat Özcan, Özlem Yalçın,
Yok. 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 Burada. Yok. Yok. Yok.
Yok.
Mustafa Ünal, Mustafa Birsen, Orhan Durmuş, Fatih Özata, Vedat Oygur, Adem Çakır, Mehmet Potoğlu, Hakkı Akkurt, Tahsin Çelik, Hasan Tahsin Sürü, Salih Yılmaz,
Yok. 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 Yok.
Salih Yılmaz yok. Şimdi gelmeyen arkadaşlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 kişi gelmemiş, 46, 21 kişi varız burada. Yasa ve yönetmelik gereği meclis toplantısına devam edebilmemiz için üye tam sayısının salt çoğunluğu gerekiyor. 24 sayıyı bulmamız gerekiyordu. Ama gelmeyen arkadaşlarımız nedeniyle toplantı yeter sayısına ulaşamamış durumdayız. Bu durumda meclis başkanı olarak toplantıyı tatil etmek durumundayım. Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin 9. maddesi, 9-10. maddesindeki yetkiye dayanarak toplantıyı yarın aynı saatte aynı yerde toplanmak üzere tatil ediyorum. Bileşim kapatıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Yarın, evet. Yarın saat 17'de toplanmak üzere bileşim kapatıyoruz arkadaşlar.